Çok çok şükür pizzacı da açtık sonunda. Acaba ilk müşterimiz kim olacak?
Evet.
Rüstem bana pizza hazırla, çok sinirliyim zaten. Niye, ne oldu Basri amca? Hiç sorma, bizim haylazlar yine bahçeye girip elma ağacının dallarını kırmışlar.
Yok yok amca. Onları ben görevlendirdim.
Sen mi?
Evet ben.
Şimdi ananı laciverde boyadım. Delirttin lan beni!
Run.
Abi bana bir tane karışık pizza yapar mısın?
Tabii efendim.
A few moments later.
Al bismillah. Merhabalar.
Bana da karışık yap abicim.
Tabii efendim.
A few moments later.
Al bismillah.
Hayri duydun mu, Rüstem abi pizzacı açmış.
Rüstem! Rüstem abi! Rüstem! Rüstem abi!
Selamun aleyküm.
Allah'ım sen yardım et.
Evet bittim ben.
Rüstem abi.
Bana tam 500 tane karışık pizza yap.
Oha ya! Oha!
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Lan yürü git! Gel lan! Şimdi ananı laciverde boyadım.